Haberin var mı? Gönlün denizler gibi engin, dalgalı ve derin. Huzuru besler kıyılarında. Limanların ana kucağı, Keder yüklü gemilerin zemheri aylarında. Haberin var mı? Mehtabı gölgeler oldu güneş yüzün. Tohumlar filizlenir, fidanlar büyür sıcaklığında ve hayat demlenir. Haberin var mı? Bir küheylan gibi gerçeğe şahlanır hayallerin. Umutların kanatlanır da bir kartal gibi uçar sonsuzluğa. Haberin var mı? Bir çift beyaz güvercin gibi ellerin umut verir yüreklerdeki umutsuzluğa. Ve bir ceylan gibi her güzelliği görür gözlerin. Haberin var mı? Uzakları yakın eder çağrıların. Yollar vuslatta erir ve yürekten çağırdığın çıkıp sana gelir. Sevgi sıcaklığında diner ağrıların. Haberin var mı? Yarınlar senin için, sen yarınlar için varsın. Yokuşlar sonsuz değil elbet. Sen aşarsın. Yorulsan da sabret. Sen sonsuza dek yaşarsın. Haberin var mı?